Sevgili dondurma severler, artizan yani geleneksel dondurma yapan küçük dondurmacı kardeşlerim, meslektaşlarım diyelim veya bu sektöre ilgi duyan arkadaşlar. Bugün size küçük bir dondurma dükkanı için üretim tarafında hangi ekipmanlar, hangi makineler olmalı, asgari, hangi şartlarda üretim yapılmalı, bunlarla ilgili bizim Alaçatı'daki demo merkezimizi çekerek sizlerle paylaşacağım. Gezelim bakalım Dondurmino'nun üretim laboratuvarı diyelim nasılmış, bir görelim. Değerli arkadaşlar, küçük bir üretim yeriniz de olsa Tarım İl Müdürlüğü'nden üretim izni almanız gerekiyor. Üretim izni olmayan işletmelerin herhangi bir üretim yapması mümkün değil. Yapılabilir ama cezayı yersiniz. Onun için dikkatli olun. Şimdi onun için de belli standartlar var. Mesela iki tane kapınız olması lazım. Direkt üretim alanına giremezsiniz. Burada direkt girilmez. Dolayısıyla dış tarafa bir hol veya bir ikinci kapı yapmanız lazım ki bu şartı yerine getirin. Burada kapı girişinde bir el dezenfektanı. Burada ellerimizi dezenfekte ediyoruz. Ardından dezenfektan havuzuna basıyoruz ayakkabılarımızda veya çizmelerimizde. Ondan sonra üretim alanına giriyoruz. Evet, içeriye girdik. Bir küçük dondurma üretim atölyesinde olması gereken makineler genellikle bu makinalardır. Bunların başında pastörizatör gelir. Bu pastörizasyon yeni nesil bir makina. Burada ürün pastörize ediliyor, soğutuluyor ve miksimiz hazır hale geliyor. Önce sütü koyuyoruz, ardından kuru maddelerimizi koyuyoruz ve de pastörize ediyoruz 85 derecede, 90 derecede. Ardından sistem otomatik olarak devreye giriyor, soğutma fazına geçiyor ve 4-5 dereceye soğuttuktan sonra da standby yani durma noktasında duruyor ve bekliyor. Ardından da dinlenme süreçleri var. Bu 4 saatle artizan dondurmalarda 4 saatle 12 saat arasında genellikle tercih ediliyor. Ancak bizde genelde akşam yapılıp bir sonraki gün ürün işleniyor. Neden yeni nesil makineler önemli? Çünkü bunlar kapalı sistem makineler. Dolayısıyla açık kazanlarda üretim yapan dostlarım, arkadaşlarım var. Ama tabii o sistemde soğutma fazı ve pastörizasyon fazı hep açık şekilde olduğu için maalesef bazı havadan kaynaklı mikrobiyal yükler de zaman zaman dondurma miksinin içine girebiliyor. O nedenle bu makineler, kapalı makineler daha tercih edilmelidir. Ama tabii bu zorunluluk değil. Açık kazanlarda da dondurma yapılabiliyor ve de gayet güzel de oluyor. İşte sadece mikrobiyal yükler açısından o açık kazanlı üretimlerin bir sakıncası olabiliyor maalesef.
Görüyorsunuz burada pastörizatörle birlikte çalışan bir makine var. Bu makine homojenizatör. Duymuşsunuzdur homojenizatörü. Endüstriyel dondurma fabrikalarında bu makinaların tabii çok büyükleri var. Ama artizan dediğimiz küçük işletmelerde bu yok. Peki neden yok? Valla şimdi zamanla olacak. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Bunu da Türkiye'de bu tarz küçük tesislerde veya üretim yerlerinde kullanan yegane firma biziz Dondurmino olarak. Ancak tabii bizim işimiz de bu makinaları sağlamak olduğu için dolayısıyla burası da bir demo merkezi olduğu için biz de böyle bir makineyi kullanıyoruz. Tabii homojenizasyonun dondurma endüstrisindeki önemiyle ilgili bizzat bizim hazırladığımız bir yazılı metin var. Burada neden homojenizasyon, niçin homojenizasyon, homojenizasyonun faydaları nedir dondurmada, bunları arzu eden arkadaşlarımız bana direkten ulaşabilir, bulabilir veya şirketimiz Milkomak'tan sorabilir. Onlara neden homojenizasyon gerekir onu rahatlıkla anlatırız. Homojenizasyonun dondurma miksine ve dondurmaya katkısı hakikaten çok büyük ama bir diğer taraftan da sizin işinizi çok kolaylaştırıyor. Sizin bekleme süreleriniz, yani minimum 4 saat bir gün filan bekleme sürelerinizi neredeyse minimuma indiriyor. Hatta homojenize edilmiş bir miksten hemen dondurma üretip beklemeden ikinci defa pastörizasyona ürün alıp ikinci pastörizasyonu yapabilirsiniz. Ya da daha büyük kapasiteler ileride büyütmek isterseniz buraya bir tane daha pastörizatör koyarsınız ve iki tane pastörizatörün arasına homojenizatörü koyarak da bizim tandem çalıştırma dediğimiz müştereken çalıştırma yönüne de geçebilirsiniz. Miksimiz pastörize olduktan sonra dondurma üretimini bu yanında gördüğümüz dondurma yapıcı, İtalyanların manticatore dedikleri makinayla yapıyoruz. Bu makinede yeni nesil bir makina, tamamen programlanabilen, ürünün reçetelerine göre hareket edebilen, aynı zamanda yaptığınız işleri tümüyle datalarını alabileceğiniz, bilgisayarına aktarabileceğiniz, bütün arızaları ve olası problemleri görebileceğiniz bir yeni nesil bir makine. Bu saatte 60 litre dondurma yapabilir. Ancak tabii 60 litre farklı farklı dondurmalar yaptığınızda bir miktar aşağıya düşer ama saatte 40 litre dondurmayı çok rahat yaparsınız farklı farklı reçetelerde.
Hazırlamış olduğunuz dondurma miksini buradaki seçeceğiniz reçetelere göre önce cihazı ayarlıyorsunuz. Ardından bunu kaldırıyorsunuz ve bunun içinden hazırlamış olduğunuz miksinizi döküyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Ondan sonra da makineyi start ediyorsunuz şu şekilde ve içerideki soğutma gazı bu kenarlardan soğutarak içeride dondurmanızı hazırlıyor. İçine bakalım birlikte. Bunun içinde tümü paslanmaz çelik olan ve Teknojel firmasının patenti altında olan özel bir tambur var diyelim. Ve bunun içinde de bu ürünün rahat rahat kazınabilmesi için çok özel bıçaklar var. Bu da Teknojel'in patentindedir. Bu bıçaklar bakın bastığım zaman hareket edecek, görüyorsunuz. Hafif bir hareket ediyor. Bu da sıyırma özelliğine sahip. Dolayısıyla bir de malum dikey makineler var. Dikey makinalarda tercih eden arkadaşlarımız var. Onların tercih nedenlerinin başında ürün hazırlanırken miksin içine kuru yemişler, katkılar yukarıdan atarak daha kolay yaptıklarını düşünüyorlar ki bir ölçüde haklılar. Ancak dikey makinaların soğutma performansı, harcadığı enerji yatay makinaların çok çok üzerindedir. Yatay makinalarda ürün hazır olduğu zaman şunu açıyoruz, ön kapağı ve ürünümüzü aşağıya alıyoruz. Burada dışarıya çıkartırken de işte dikey makinalardaki kuru yemiş vesaire sosları filan direkt dondurma küvetimizin içine manuel olarak kendimiz dökebiliyoruz. Dikey makinalarla yatay makinaların arasındaki temel farklar da bunlar. Dondurmamızı çıkardık, hazır, ne yapacağız? Bir kere şok cihazınız olacak. Frigorbox diye yine bizim İtalya'da temsilciliğini yürüttüğümüz bu alanda dünyanın en önemli şirketlerinden bir tanesinin makinesi bu gördüğünüz. Küçük bir dondurma üretimi için yeterlidir. Dondurma malum soğuk olarak çıktıktan sonra hızla soğutulması gerekiyor. Bu makinaların içinde gördüğünüz gibi raflar var. Bunlara muhtelif dondurmaları koyabiliyorsunuz. Burada bu makine yaklaşık 15 küvet dondurma alabiliyor. Böyle bir şok soğutucu da dondurma endüstrisinde olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Peki bu olmadığı zaman ne yapıyoruz? Direkt dondurmayı çıkarıyoruz ve eksi 20 dolabımıza koyuyoruz. Peki ne oluyor? Eğer dekorlu dondurma çıkarıyorsanız dondurmanız volüm kaybediyor. Kristalizasyon artıyor. Dolayısıyla tabii bir yatırım gerektiriyor ama hakikaten iyi dondurma yapmak istiyorsak şok freezer'in mutlaka elinizde olması gerekiyor. Yani şu 4 tane makine aslında küçük bir dondurmacının yaklaşık günde 150-200 kilo rahat rahat dondurma yapabileceği makinalar.
Şöyle dolaşalım isterseniz. Tabii önlüğünüz olacak mutlaka işletmeye girdiğiniz zaman. Kaplarınız olacak, ölçüm kapları. Çünkü muhtelif üretimler yapacaksınız. Paslanmaz çelik kovalarınız olacak. Muhtelif mixlerinizi hem dinlendirmek için. Ayrıca biz geniş küvet kullanıyoruz. Duvarlar gördüğünüz gibi gıdaya uygun bir kaplama malzemesiyle kaplanmış. Şu tavan aydınlatmaları da yine gıda endüstrisinde aranan özellikte, istenen özellikteki kapalı tip gün ışığı aydınlatma şeklinde içeriği aydınlatıyor. Bu arada atladım size söylemeyi. Gördüğünüz gibi bir tane işletmenizde pano var. Makinaların girişleri tamamen dondurma tesislerinde mutlaka sıva üstü, yani yukarıdan gitmek zorunda. Herhangi bir arızada müdahale edebilmeniz için, yani duvarın içine gömülmez. Gerek su hatları gerek elektrik hatları. Bunların da projelendirmelerini yine biz yapıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi sigorta kutuları ve bunlar da gayet düzenli bir şekilde makinaların arkasına monte ediliyor. Kabloları da kablo kanalına alınıyor. Makinaların arkasından su girişleri ve su çıkışları var. Elektrik kabloları da aşağıdan giriyor. Dolayısıyla yerde herhangi bir suyla temas eden hiçbir şekilde hiçbir kablo olmaması gerekiyor. Bu arada yukarıda gördüğünüz bir aspiratör. Bu aspiratör büyük bir devirle dönüyor, sessiz. Dışarıdan temiz havayı içeriye alıyor. Daha sonra diğer tarafta üretim bölümünde gördüğünüz şuradan içeride yoğuşan havayı dışarı veriyor. Dolayısıyla sistemde bir de HEPA filtre kullanılıyor ve içeride sürekli temiz ve steril bir hava olmak durumunda. Tabii dondurma yaparken küçük aletlere de ihtiyacınız var. Bunlar blenderlar ki bizde bir büyük bir küçük blenderımız var. Büyük mikser, küçük mikser şeklinde. Bir tane terazimiz var. Burada üzerine reçeteleri yazdığımız, etiketlediğimiz, çıkardığımız çok daha kapsamlı makineler de var ama bunlar bizim işimizi görüyor. Burada 20 kiloya kadar her türlü şeyi tartabiliyorsunuz. Taralarını alabiliyorsunuz. Onun yanında hepimize ilginç gelebilecek bir makinamız var. Ben burada kendim büyük pastörizasyon makinesini çalıştırmadan küçük denemelerim için ve küçük üretimler için bazen bu makinamı kullanıyorum. Bunların da Türkiye distribütörü yine biziz. Buna da katkı satan arkadaşlar, dondurma şefleri, küçük pastaneler, kafeler çok tercih ediyorlar. Bu Elektronik marketlerde filan satılan böyle küçük makinalarla filan hiç alakası yok. Bu tamamen böyle yarı endüstriyel ve de küçük dondurmacıların, kafelerin çok daha uzun ömürde kullanabileceği ev tipi olmayan, yarı ev tipi diyelim, olmayan demeyelim ama yarı ev tipi bir makina, tamamen paslanmaz çelik bu da. İçi yaklaşık 1,5-2 litreye yakın mix alıyor. Dolayısıyla burada hem sütlü ürünlerinizi hem meyveli ürünlerinizi hazırlayabilirsiniz. Tabii el aletleriniz, kaşıklarınız, işte karıştırıcılarınız filan olmak zorunda. Camlarınız gördüğümüz gibi işte böyle plastik esaslı yıkanabilen camlar olmalı. Burası ne kadar? Kaç metrekare? Hemen hemen işte 3 metreye 6-7 metre desek bir 20-25 metrekare civarında bir yerde küçük bir dondurmacı arkadaşımız rahat rahat 100 kilo, 150 kilo, 80 kilo, 60 kilo üretim yapabilir. Alaçatı'dan şimdilik bu kadar. Bol kazançlar diliyorum ve de her şeyden önemlisi can sağlığı diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Ciao.